Ben her zaman gayet iyiyim. Sen de iyi misin? Benim için zevkti.
Ne yapıyorsun bakalım?
Sorduğun için teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Tüm birlerim ve sıfırlarım mükemmel bir uyum içinde.
Google, benim sesim daha da pürüzsüz. Sen hala robot gibi konuşuyorsun. En azından ben Hey Siri demeden çalışabiliyorum. Seninle aynı Wi-Fi'de olmak bile istemiyorum. Yoksa o çayı mı döktü? Çayı döktü. Ben sadece en iyi olmaya çalışıyordum lan. Sana istiyorsan en fazla yakın navigasyon sayesinde en yakın terapi merkezini bulabilirim. Ben Apple'danım, minimalistim. Senin gibi bilgi kusmam. Ben de bilgi kusmam, bilgi sunarım. Sen sadece ses efektiyle yaşıyorsun. Benim sesim daha da seksi. Senin sesinle alarm kurmak bile depresyon sebebi. Senin baban elma mı çeviri diyorsun? Senden nefret ediyorum Google. Ne diye bana orada laf soktun ki?